Herkese selamünaleyküm dostlar. Umarım iyisinizdir. Şu anda X beşin içindeyiz. E elli üç. Herkesin sevdiği, herkesin hayran olduğu, zamanında yani Türkiye'de bir zamanlar gerçekten efsane olan bir otomobildi ki hala çok seviliyor. Onu söyleyebilirim. Ee, biliyorsunuz kanalda biz teknik veriler üzerine değil, bu otomobil bize neler hissettiriyor bunlar hakkında konuşuyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kocaman bir tankın içinde gibisiniz. Bu arada kanalı tekrardan videolara başladık. Uzun bir süre yoktuk biliyorsunuz. Kanalı beğenmeyi, videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi ya da kötü yorum yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ee, dostlar koca bir tankın içinde gidiyormuşsunuz gibi. Altı silindirin sesini her yerde hissediyorsunuz. Bakın. Ve felaket de arabanın yürüyüşü falan çılgın yani. Tam da basmıyorum. Altta roket var. Hani araba büyük, aralara sıkışmayalım diye. Arabamız orijinal M Sport iki bin altı model. Panoramik tavan, koltuk ısıtma, cart curt her şey var. İşte elektrikli koltuğumuz, direksiyonumuz, hafızalar, her şey var. Gırtlak dolu. Arka bagaj filesine kadar her şeyimiz mevcut. Orijinal ekranı bagajda dostlar. Ee, bunu işte navigasyon CarPlay için falan muhtemelen benden bir önceki sahibi koymuş. Ee, şimdi de aslında X beşin ticaretinden çıktık diyebilirim. Eğer olumlu olursa bu videoyu attığımda otomobil satılmış olabilir. Ee, bu arabanın en sevmediğim yanı ne diye sorarsanız arkadaşlar, araba felaket yakıyor. on dokuz nokta bir diyor ya. Yani yakıyor. Gerçekten hele ki bu zamanda böyle bir otomobile binmek gerçekten çok zor. Yani siz bir E doksan ikiden, E doksandan, e, Golf'ten, Polo'dan, bu tarz bir otomobilden inip de böyle bir şey binmek istiyorsanız günlük kullanamayacağınıza emin olabilirsiniz. Gerçekleri konuşalım, doğruları konuşalım. Yani dün beş yüz liralık bir mazot attım. Kısa bir mesafeye gidecektim sadece. yüz otuz beş kilometre range verdi toplamda. Ve gittim geldim. Ufacık bir yer ya. Hani bilirler işte Yeni Mahalle tarafından Şaşmaz'a. Burada arkadaşlar arabaya bakacaktı. doksana düştü abi range. Şimdi eve giderken yetmişe düşecek, yine mazot atacağım arabaya. Yani bu sizin günlük binebileceğiniz bir otomobil kesinlikle değil. Kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Aynı zamanda vırrı cırrı onu bunu bilmem neyi bitmiyor. Onu da söyleyebilirim. Sürekli eksikleri olan, yani eksikleri gelir bu otomobillerin. E altmışın da öyle yani. Sadece buna özel bir şey değil. Ama B M W serisinin en sağlıklı, en güzel motorlarından birisidir. üç bin dizel. Zaten X beşte de üç bin dizel tutulur dostlar. dört dört tutulmaz. Hatta dört dördü yapacak usta bile kolay kolay bulamazsınız. üç bin dizel böyle bir yakıt sarfiyatı, yani sarfiyatı yapıyorken dört dördü gazda bile yürütemezsiniz. Bak o kadar söylüyorum size. Bu arabada Webasto falan filan var, cart curt vakumlu bagaj var. Yani bayağı dolu dolu bir otomobil yani. Düşünün işte, işte yokuş iniş destekleri, park sensörü, lastik basınç. Tank yani. Bakın şu arabanın yanında yani şöyle gidiyorum ya. Araba aşağıda. Zamanının, öyle söyleyeyim size, zamanının biliyorsunuz S U V olayları bu otomobillerle başladı yani. S U V yüksek otomobil işleri. Yani şimdi bu yıllarda bu otomobile bindiğiniz zaman bile kendinizi çok havalı hissediyorsunuz. Direkt gayrimeşru hissediyorsunuz. Gittiğiniz her yerde size bakıyorlar. Kim bu diyorlar. O yıllar bindiğinizi düşünün bir de. Yani o yıllarda etrafta hiç S U V yokken böyle bir S U V'a bindiğinizi düşünün. Yani alacak arkadaşlara tavsiye olarak sadece şunu diyebilirim. İkinci otomobil olarak alın. Günlük kullanımda bu otomobil sizi üzer. Bakımları çok ağır, masraflı bir araba. Ee, öyle kanmayın yani. Ya işte yakıtı da normal, işte ya kardeş işte aslan besleyen yemini bilmem ne yapacak falan filan, böyle saçma sapan sözlere kanmayın.
<laughs> Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ondan sonra ee, yani bakayım o aslan besleyen diyen arkadaş beş yıl altı yıl bu otomobile binebilecek mi? Biniyorsa zaten durumu vardır. Ona hiçbir şey diyemem. Durumu olan olan durumu olan insan bu arabaya binebilir. Ama bir kız arkadaşınızın yanına gittiğiniz, gittiğiniz zaman, bir manitanın yanına gittiğiniz zaman diyor yani bu ne ya? Bu neyle geldin sen? Böyle bir inerken falan onun da bir havası değişiyor. Ya da bir arkadaşınızın yanına gittiniz, arkada oturuyorsunuz. Sanki Abdülhey sürüyor ya da başkası sürüyor. Abdülhey yanda oturuyordu değil mi genelde dostlar? Evet. Arkadan Memati oturuyor, şurada şurada da Polat Alemdar varmış gibi öyle bir havaya bürünüyorsunuz. Gerçekten Kurtlar Vadisi'nin Kurtlar Vadisi yapan, Polat'ı Polat Alemdar yapan otomobil budur.
O yıllarda B M W'nin yapabileceği en iyi reklamdı. Polat'a işte E elli üç sürdürmek, E altmış sürdürmek yapılabilecek en iyi reklamdı. Onu söyleyebilirim size. Yani bu araba nerelere gitmedi ki? Kurtlar Vadisi Irak'a gitti bu araba. İskender Büyüğü kovaladık. Ondan sonra Çakır'ı hastaneye yetiştirdik. Elif'le Kız Kulesi'ne gittik. Her şey oldu. Ama unutmayın ki raconda bu araba siyah olacak. Haricinde olmaz. Bu arabaya bindiğiniz zaman şu item yanınızda olacak. Tamam mı? Şu item yanınızda olacak. Yani şöyle takılacaksınız. Şöyle duracaksınız. Bir şey mi oldu? Şöyle camı indireceksin abicim. Selamun aleyküm dediğiniz anda işler değişiyor. Şimdi bir bu, bu Polo'dan yapmak var baba, bir de bundan yapmak var. Arada böyle farklar yok. Ablacığım teşekkür ederim, sağ ol. Araba hacimli olduğu için bu arada arabanın ısıtması falan da bayağı başarılı. Hemen ısınıyor yani. Öyle dizel geç ısınır muhabbeti yok. Zaten arabada Webasto var. Belli bir dereceye ayarladığınız zaman kendisi zaten arabayı ısıtmaya başlıyor öncesinde. Bu arabada lastik ebatları falan filan bayağı büyük. X altı jant lastik var. Konfor olarak müthiş konforlu bir S U V diyemem. Çünkü üstündeki lastik ve jantlar kendine ait değil. Kendine ait olan orijinal jant lastiğiyle muhtemelen daha iyi bir konfor şey yapabilirsiniz, sağlayabilirsiniz. Onun dışında sizlere anlatabileceğim pek bir şey yok. Arabanın yakıt sarfiyatı yüksek. Boynumuzu böyle büküyor. Yani ama mesela bu arabada da böyle ılık ılık oturamıyorsun yani, anladın mı? Bu arabada böyle hep racon bir oturuş var yani. Bir ağırlık var yani.
O zaman herkesin dediği doğru yani. Mafyasınız siz.
Ben mi mafyayım?
Büyük bir otomobil. Bu arada bu arabayla gerçekten uzun yol yapmayı isterdim. Muhtemelen uzun yolda bu arabanın yakıt sarfiyatı bayağı bir düşecek yani. Ee, ablalar da bize bakıyor. Biz ablalara bakıyoruz ama. Uzun yolda bu arada bu aracın yakıt sarfiyatı çok çok aşağılara gider muhtemelen. Onu söyleyebilirim size. Bastığınız zaman falan da yürüyor. Bu arada çok özür dileyerek söylüyorum. Videonun arkasında böyle bir ses var. Muhtemelen amfiden geliyor arkadaşlar yani o ses amfiden geliyor. Bastığınız zaman yükselen bir ses. Bu amfi sesi. İnşallah gelmiyordur. Yani öyle umuyorum.
Baba araba bu işte bak. S geldi yanımıza. Araba bu baba. Gerçek bir otomobile binmek istiyorsan araba o. Anladınız mı? Ha bu arada bu arabada süper sprint var. Egzoz sistemi var baştan sona orijinal. Bayağı bir böyle bup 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 falan yapıyor. Bayağı sesi soluğu falan bayağı başarılı. Onu söyleyebilirim size. Yürümesi falan da çok iyi de yürüyecek bir yer yok arkadaşlar yani. Hadi basabileceğim bir yer yok. Zaten bastım mı range'den on beş şey aşağı gidiyor yani. Direkt on beş range düşüyor. Ya tabii ki bu otomobile biniyorsan çok da yakıt olayını şey yapmayacaksın. Sallamayacaksın yani ama nasıl sallamayacağım birader? Şimdi sen de gezmek istiyorsun. Şimdi bu otomobille insanı her yere gitmek ister yani. Anlatabiliyor muyum? Sen bu otomobille gezmek isteyeceksin. Sağa sola gitmek isteyeceksin. Vesaire. Bir şeye gülesim geldi de. Bakalım neye, neye güldüğümü anladınız mı acaba? Neye güldüğümü anlayabildiniz mi dostlar? Eğer ki neye güldüğümü anladıysanız yazarsınız. Altına mutlaka yazın, tamam mı? O an neye güldüğümü bakalım anlayan agalar var mı? Bu arada durduğumuz zaman aslında bu arabalarda böyle neye atıp beklemek daha iyi. Çünkü araba gitmek istiyor. Sen arabayı tutuyorsun. Ama kara düzen şanzıman. Kolay kolay bu arabalarda şanzıman problemi falan yaşamazsınız. Ne yaşarsınız? Klasik E altmışta anlatmıştım. Türbin problemi. Alırken dikkat edeceğiniz şeylerden birisi bu arabayla yola çıktığınız zaman sabit hızda giderken ee, devir saatinin dalgalanması. Eğer ki devir saati dalgalanmıyorsa bu arabanın şanzımanında, türbünde sorun yoktur. Bu dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan biri. Onun haricinde bu otomobillerde bu arada dostlar şunu söyleyeyim. Yağ kaçağıydı, oydu buydu, vırrı cırrı oluyor. Böyle çok inciğine boncuğuna vesaire dikkat ederseniz de şey yapamazsınız. Bu otomobiller alamazsınız.
Yani bu otomobilleri alacak. Oğlum ben size anlatırken bir anda düşüncelere dalıyorum. Fark ettiniz mi? Bu otomobilleri alırken <laughs> şey yapacaksınız işte, yani böyle çok her şeye takılmayacaksınız. Takılırsanız manyak olursunuz. Bu arabaları alamazsınız. Zaten bu arabanın, bu arabaların kullanıcısı genel olarak şey yapmıyor arkadaşlar. Yani öyle her şeyine takılmaz yani bu otomobillerin. Bu arada yani bu arabayı Q yedi ile kıyaslıyorlar ama bence Q yedi bir tık daha modelli bir otomobil. Ee, X beşin sadece havası var. Yani X beşin havası bambaşka. Q yedi ile X beşin havasını bir kesinlikle tutamazsınız. Onu söyleyeyim size. Bak koltuk ısıtmayı falan açtım ya, uykum geldi ya. Öyle güzel ki. Sunroofumuz var. Komple cam tavan böyle kalkıyor, iniyor. Burada bir şey var. Çalışmıyor muhtemelen. Yani ya da hiçbir şey yok içinde, bilmiyorum. Katlanır aynalarımız var. Elektrikli. Şimdi indiğimiz zaman onları konuşuruz. Yani kısaca bu otomobil alınır mı diye soruyorsanız bu tamamen size kalmış. Hiçbir şey diyemem. Ama size tarafsız bir yorum olarak şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz birçok B M W otomobili biniyorum. Ee, yani F otuz gibi otomobillerden inip e, böyle arabalara binme niyetiniz varsa, yani yüksek modelli bir B M W arabasının, hatta bu makyajlı kasa L C bir E doksan iki de olabilir. iki bin on iki model. On, o tarz bir arabadan inip, Golf'ten inip e, bu tarz bir otomobile binmek istiyorsanız dostlar üzülürsünüz. Maalesef. Size göre değil. Sarmaz yani, anladın mı? Sarmaz. Evet dostlar. Abi şimdi mi buldun, gözünü seveyim ya. Evet arkadaşlar, şöyle X beşimiz, ben birazcık şöyle içini göstereyim size. Hemen şöyle açıyoruz. Burada şöyle hafızalı koltuklarımız bizi karşılıyor. Elektrikli rekaromuz var. Bu direksiyon elektrikli şu şekilde. Zaten çalıştığı zaman kendisi aşağı iniyor. Burada gördükleriniz işte bu yokuş iniş desteğimiz var. Burada koltuk ısıtmamız, D S C'miz, bagajımız, lastik basınç sensörlerimiz mevcut. Aracın içi bayağı bir geniş. Şöyle baktığınız zaman bayağı bir geniş yani. Hani Polat Baba orada otururken rahat oturuyordur muhtemelen. Şöyle arkaya da gelelim. Hatta şu taraftan oturayım. Şöyle şu bagajı göstereyim size.
Bagaj bu şekilde. Bayağı büyük. Şöyle şöyle alıyorum bunu şu şekilde. Bagaj da vakumlu bu arada. Şöyle yaptığım zaman şöyle içine kendisi çekiyor. Siyah olduğu için bir günde tozlandı. Anam anam, bu neymiş la? Bizim mi la? He. Şöyle arkada diz mesafemi falan görün yani. Ki bu koltuk bayağı arkada. Şöyle şunu indirelim. Şöyle indireyim şunu. Heh. Bu koltuk bayağı arkada dostlar. Şu iç ambiyansları falan bayağı iyi. Ya bu arabayı gerçekten sürmek değil de bu arabada arkada oturmak lazımmış ya. Şu an onu anladım. İlk defa arkasına oturdum. Yani şöyle bu arabayla arkada gitmek çok başarılı bu arada. Yani koca bir tank ya. Gerçekten yani şöyle arkada filemiz falan da var. Abi yok ya. Bu bununla arkada gideceksin ya. Polat Baba işini biliyormuş. Sürmek falan değil kanka yani. Bu, bu arabada kesinlikle arka koltuk. Kapıları falan ağır bu arada. Bayağı ağır kapıları. Onu söyleyebilirim. Şöyle. Bu arabaya yakışan en iyi jant lastik bu arada. Bu, bu jantlardır yani. Başkası değildir. Bu far yıkamalarımız falan filan var. Bunların hepsi çalışıyor dostlar. Hepsi çalışıyor. Bunların uçlarını ara ara şey yapmak lazım. Hatta buraları ıslak duruyor bunun. Demek ki en son şey yapmıştık. Evet dostlar, X beş testimizin sonuna geldik. Test demeyelim daha doğrusu. Ee, yani X beş muhabbeti diyelim. Biliyorsunuz aldığımız her otomobilde, bildiğimiz otomobiller denk geldikçe bunların muhabbetini yapıyoruz. Ee, alacak arkadaşlara ne tavsiye ediyorum ne etmiyorum. Ee, çünkü bu tamamen e, bütçe meselesi. Ara, aracın fiyatından ziyade aracı yürütmek çok önemli bir şey. Araca bakmak çok önemli bir şey. Hani keyif kısmını soruyorsanız inanılmaz keyifli bir otomobil. Tam bir erkek otomobili. Bakın tam bir erkek otomobili. Yani erkek adam böyle bir arabaya biner, biner yani. Ben o yüzden A altıydı, S'ti böyle e, yani marka S U V'lar, işte Audi Q yedi olsun, işte X beş olsun, Range olsun, böyle arabalar bana her zaman erkek arabası gibi geliyor. Böyle bir ağırlığı var çünkü. Gittiğiniz yerde, durduğunuz yerde, nereye giderseniz gidin. Bir kere insanın havasını inanılmaz değiştiriyor. Yani şu otomobilden inince yürüyüşünüz bile değişiyor ki şu yani yirmi yıllık bir otomobil ee, ve çok pahalı bir otomobil değil. Yani bir Clio parası diyebilirim size. Ama e, premium segment e, hissiyatını sizlere yaşatıyor ki biz yani on beş yirmi yıl sonra binmek nasip oldu. Bir de e, bu otomobillere senesinde bindiğinizi düşünün, hayal edin. Gerçekten bambaşka olurdu. Dostlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.